Bugün Elazığ'da geçtiğimiz günlerde atanan bir il müdürünün ataması ile ilgili Elazığ kamuoyunu bilgilendirmek için bu açıklamayı yapıyorum. Biz Elazığ ile ilgili değerlendirmeler yaparken Elazığlıların kendi kendine geliştirdiği bir slogan var: Sahipsiz Elazığ. Bu sahipsiz Elazığ sloganının gerçekten ne derece gerçekçi olduğunu bir örnekle sizlere anlatacağım. Sevgili hemşehrilerim, geçtiğimiz günlerde Elazığ Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bir bürokrat arkadaşımız atandı. Bu bürokrat arkadaşımız sosyal medyasında kendi ataması ile ilgili Bingöl milletvekillerine teşekkür etti. Kendisi Bingöllü, Elazığ'da Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne atanmasından kaynaklı referans olan Bingöl milletvekillerine teşekkürünü sosyal medyasından paylaştı. Bununla ilgili Elazığ'daki basın organları, Elazığ'daki hemşehrilerimiz kendilerine göre bir yorum yaptılar. Ve bu paylaşımdan sonra Elazığ milletvekillerinin, AK Partili milletvekillerinin de bir açıklaması olmadı. Bu buraya kadar siyasi referanslara göre bir ilde bir bürokratın atanmasını normal karşılayabilir misiniz? Bu da normal karşılanabilir. Ama esas önemli olan bundan sonra söyleyeceğim. Düşünün ki Bingöl'den Elazığ Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne Bingöl milletvekillerinin referansıyla atanan şahıs, bürokrat yine görevlendirmeyle Bingöl Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne görevlendirildi. Yani kadrosu Elazığ'da, ünvanı, sıfatı, görev yeri Bingöl. Yani Elazığ bürokraside diğer illerin kadro kullanmak için, bürokratlara kadro vermek için kullandıkları bir il haline geldi. Elazığ'da da yine Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne vekaleten bakan müdür yardımcısı, asaleten bakan da Bingöl'den görevlendirilen ve Bingöl'e görevlendirilen kişi olarak bunu Elazığ kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Bu asla kabul edilebilir bir şey değildir. Bingöl Elazığ'dan büyük değildir. Bingöl'ün siyaseti Elazığ siyasetinden daha etkili değildir. Yani eğer asaleten atanan bir bürokrat varsa Elazığ'da görevinin başında kalmalıdır. Ama eğer bu adama, bu bürokrat arkadaşa Bingöl'de ihtiyaç varsa onu Bingöl Aile ve Sosyal Politikalar Müdürü atarsınız, gider görevinin başında. Ayrıca Elazığ'daki kadroyu Bingöl'de görevlendirmek için kullanıyorsanız Bingöl'deki müdür kim? Yani Bingöl'de asaleten kağıt üzerinde atanan müdür kim? Bu müdür şu anda nerede ve hangi görevlendirmeyle hangi kurumda görev yapıyor? Bunları Elazığ kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Bununla ilgili de bakanlığa yazılı soru önergemizi hazırlayacağız ve bugün göndereceğiz. Elazığ AK Parti iktidarları döneminde sahipsizliği bir gerçektir. Ama Millet İttifakı iktidarı döneminde Elazığ sahipsiz kalmayacak. Tam tersine Elazığ bölgede ve Türkiye'de ayrıcalıklı, öncelikli bir il haline gelecek ve bunun mimarı da sorumlusu da biz olacağız.